Arkadaşlar 5.5 geldi ve şu anda Varesa ve Xianyun var. Tabii ki Varesa'yı alacağız. En son herhalde ben Yoimiya Mizuki çıkarmıştım. O yüzden garantim yok. 46-47. 57 derip Varesa'dan atmaya başlıyorum. Hadi hayırlısı. 57 dedik. Iansan gelsin lütfen. Chevreuse değil. Var bende zaten Chevreuse. 67. Iansan ver Iansan. 77. Iansan'a takım yıldızı da lazım bu arada. Hadi bakalım 77'deyiz şu an. A Zort. Kaybedip kazandım abi. Let's go. Güzel güzel. Güzel tamam. Kaybettim ama kazandım. Oley be. İki tane gelirim peki.
Hi. I'm Varesa from the Collective of Plenty.
Let's go. Ya tamam da bana şimdi Iansan çıkmadı. 10 tane daha atacağız. 10. Iansan ver. Anasını sattığımın oyunu ya. Iansan lazım bana. Lan ne oldu? Neyse garanti de aldık yol üstü. Yol üstü geçerken bir garanti de aldık. İyi. Güzel. Iansan. Kanka Iansan. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar I need fucking Iansan ya. Iansan ver bana. Bir tane de olsa ver lan bari. 10 tane şuradan alayım. Bir tane Iansan. Hadi bir tane. Heh. Tamam. Iansan'a takım yıldızı lazım bu arada ama. Neyse. Hadi bakalım. Hadi bir şeye atayım mı? Xianyun'a atayım mı Xianyun'a? C3 yaparız. Iansan'ım C0 kaldı. Xianyun'a 20 tane çakalım mı? Iansan geldi. Bir tane daha lazım. Ki Allah belanı vermesin senin ya. Kaç pit oldu şu an? Birer birer atsak. Ya C1 ne kanka? C2 olması lazım. Neyse arkadaşlar. Kapatalım o zaman yayını artık. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Size özel bir tane Varesa Wish atıyorum. Iansan ver. Lütfen Iansan ver. C2 Iansan olsun ve biraz daha deneyelim. Allah senin belanı versin. Tamam mı? Anlaştık mı? Allah senin belanı. Tamam anlaştık abi. Öyle olsun tamam. 50, 54. Gelmez gibi ya. Gelmez gibi. Bir tane daha çıkartırız gibi. 64'e gideriz gibi sanki. Allah senin belanı versin kanka. <laughs> Ya ne alaka bu arada Xinyan ya? Xinyan.